Hepinize selamlar arkadaşlar. Arkadaşlar e, gördüğünüz gibi altın hafta e, için e, gördüğünüz gibi arka plan değişti. Bir sürü teklif geldi dükkana. Gördüğünüz gibi. Ama bizim konumuz şu anda bu değil. E, Belle sezonu tanıtımı da yarın gelecek, merak etmeyin. Ama bugün kutu açılımı var. Evet. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Ama şöyle bir durum var. Mesela e, nasıl desem ben size. Bir ayda biriktirdiğim bütün kutuları bir günde açacağım. Bu yüzden çok üzgünüm. Yani ama umarım çok şey çıkar diyorum ve açmaya başlıyorum. İlk savaş kutumuza başlıyoruz arkadaşlar. Bir şey çıkmadı. on tane elmas. Büyük kutu. Bir şey yok. Savaş kutusu. Ay inşallah bir şey çıkar. Çıkmadı. Ee, büyük kutu. Çıkmıyor. Bu arada birikmiş aksesuarım yok. Bu yüzden şanslıyım. Öf, hiç parlamıyor arkadaşlar. Hayır, yine bir şey gelmedi. Sırada mega kutu var arkadaşlar. İnşallah bir şey gelir. altı, yedi, sekiz, dokuz, on ne yazarsa. Ne yazdı? beş yazdı değil mi? Ya, of, beş yazmış. Neyse sorun yok. Devam edelim. Hızlı hızlı açma, açmaya devam ediyorum. Frank! Arkadaşlar Frank çıktı. Oha! <laughs> Evet, ilk karakterimizi çıkardık. Şimdi devam edelim. Umarım yine Frank çıkar. Ay Frank çıkar diyorum. Yine karakter çıkar. <laughs> Tamam, yine bir mega kutu var. beş. Ya bu kadar şanssızlık olmaz ya. Sürekli mega kutulardan beş yazıyor. Yani daha şu ana kadar iki mega kutu açtık ama. <laughs> Buradan da bir şey gelmedi arkadaşlar. Bir şey gelmedi. Yine bir şey yok. Bir dakika. Şunu akıl... Ya da bunu sonra yaparız. İlk önce kutular. İlk önce kutular. İlk önce kutular. İlk önce kutular. İlk önce... Bir şey gelmiyor. Hiçbir şey gelmiyor. Hiçbir şey gelmiyor. Neden gelmiyor? <gasps> yedi yazdı! Arkadaşlar gördünüz değil mi? yedi yazdı. Cin! Cin geldi. Cin geldi.
Ne yapıyorsun ya?
Anne. <gasps> Arkadaşlar çığlığıma annem bile geldi. <laughs> O kadar çığlık attım ki. Gizemli karakter. yedi yazdı. Gizemli karakter. <laughs> Çok güzel. Ay, çok iyi. Tamam. Sakinim. O kadar çığlık attım ki kulaklarım çınladı. <laughs> Ben Amber gelir diye bekliyordum ama gizemli de bir şey yani. <laughs> Tamam. Bir şey gelmedi. Şu anda <laughs> daha fazla gelsin istiyorum. Daha fazla, daha fazla. Frank geldi ya. Jin geldi. <laughs> Mortis geldi. Tamam. Yani pek fazla bir şey gelmedi <laughs> diyeceğim. Bir tane büyük kutu atlamışız. Onu da açalım. Bir şey çıkmadı. Ama arkadaşlar Jin beş yazdı. yedi yazdı ve iki karakter. Bu kadar şans bilmiyorum. <laughs> Çok şanslıyım. Yine Mega beş. Ee, savaş kutusu. Savaş kutularından kimseye hiçbir şey çıkmıyor zaten. Yani böyle şanslı isimler yazanlara falan çıkıyordur da. Yani <laughs> bana çıkmıyor. <laughs> Savaş kutusundan hiçbir şey. Şu anda birikmiş ne yıldız gücü ne de aksesuarım var. Bu yüzden şanslıyım. Heh. Ne yazdı? beş. altı yazsa olmadı. altı yazsa olmuyor ama yedi yazsa oluyor. Mega kutudan bana hiç altı yazmadı ama yedi yazdı ve iki karakter. Cidden çok iyi. Ve son ödül.
Bir de şu anda sadece üç karakter çıktı değil mi? Neye basalım? Nita'ya basalım. Tamam. Burada da bir tane güç puanı. Kime basalım? Ee, Penny'e bastık. Burada da bir tane yetmiş beşlik var. Rosa'ya basalım bunda. Tamam. Bunu kime basalım? Bunu da Rosa'ya basalım. Rosa'nın aksesuarlarının çıkmasını çok istiyorum. O yüzden sürekli Rosa'ya basıyorum. Tamam, burada da bir tane var. Rosa yükseltilebilir olmuş mu? Olmuş. Bunu kime bassak? Jessie'ye mi bassak? Nita'ya mı bassak? Nita'ya basalım. Tamam, güzel. Bütün ödülleri açtık. Arkadaşlar şimdi çıkan savaşlara bakalım. Oo. Ve de yükseltelim. Evet. Oo. Bir sürü seviye yedilik oluyor. Aa, bana kutulardan hiç karakter çıkmayacak artık arkadaşlar. Öf, neden? <laughs> dört bin altınım olmuş bu arada. Çok iyi. yedinci seviye. Hepsi yedinci seviye. Oo. Yani beşinci seviye oldu. Bu da yeni üçüncü seviye oluyormuş. Oh. Kaç oldu? dört mü oldu? beş olmuş.
Flower power!
Çok güzel arkadaşlar.
Pirate Pony! Geology rocks! Time to go to work!
Seni de yükseltelim Mortis. Seni de yükseltelim. Şöyle ikinci seviye oldu. Edgar da yükselmiş. Seni de yükseltelim. Bir daha yükseltelim. Uf arkadaşlar, birikmiş bir sürü aksesuarım oldu. Ve de yirmi altı karakter. Mortis. Aa, Fört şapkalı Mortis bedava veriyormuş. Aa. <laughs> Tamam. Bakın bize ne geldi? Mortis geldi. Jin geldi. Frank geldi. Üç karakter ama çok iyi. Ha, Brock'u yükseltmemişiz. Brock'u da yükseltelim. Evet. dört bin altından sadece iki yüz bir altın kaldı. Ama <laughs> çok bağırdım. O yüzden boğazım kurudu şu anda. <laughs> İnanamıyorum. İnanamıyorum.
Bringer of bats.
Kutu açılımını galiba yani kutu açılımını e, ta, Belle sezonunun tanıtımından sonra yapsaydım güzel olabilirdi.
Fly free, my pretties.
Ama dayanamadım arkadaşlar. Cin ne ya? Cin. <laughs> Of ya. Hareketler rozetlere bakın arkadaşlar.
I am a creature of the night.
Çok güzel. Çok güzel. sekiz bin olup bunu da almak istiyorum.
I'm only here for the trophies.
Arkadaşlar e, telefonun belleği dolu olduğu için videoyu kısa kesmek zorundayım. Yani kısa dediğim on dakika olmuş. Yoksa yirmi dakika çekerdim ben. Neyse arkadaşlar, yarın Belle sezonunun tanıtımında görüşürüz. Hoşça kalın.